Asker uğurlamalarında silah atandan maçta karşı takım taraftarıyla kavga edene, markette sıra, otobüste yer kavgası çıkarana. Hayatın her yerinde şehir magandalarıyla karşılaşmak mümkün. Ancak en çok da trafikte. Seyir halinde yapılan her şeyi bireysel algılayıp karşı tarafın üzerine yürüyen, onu tehdit eden ya da yaralayanları, canına kastedenleri haberlerde sıklıkla paylaşıyoruz. Peki bu magandalığın arkasında ne yatıyor? Magandalığı ne besliyor? Ceza algısı ya da uygulamada bir sorun mu var? Önce sosyolojik açıdan bakalım ve Üsküdar Üniversitesi Sosyoloji Bölüm Başkanı Barış Erdoğan'a kulak verelim.
Maalesef aslında daha derinlerde işte toplumda magandalık dediğimiz ya da trafik magandalığını besleyen kültürel, sosyal ve ekonomik koşullar var. Öncelikle toplumdaki maçoluk kültürünün bir uzantısı. Özellikle erkek sürücüler için otomobil bir statü ve güç simgesi. İşte yol vermek zayıflık, kurallara uymak eziklik, hız yapmak ve makas atmak ise cesaret göstergesi olarak algılanıyor. Kaba kuvvetin ve meydan okumaların hala prestij kazandırdığı bir kültürel ortamda yani direksiyon başındaki saldırganlığın olağanlaşması aslında şaşırtıcı da değil. İşte bu ben güçlüyüm, benden korkacaksın tavrı aslında toplumdaki sorunlu erkeklik anlayışının trafikteki yansıması. Özellikle fiziksel olarak kendinden daha güçsüz olarak gördükleri işte geçen günkü olaydaki işte yaşlı bir adam ya da kadın sürücülere karşı bu hoyratlık daha da artıyor. Ama magandalığı besleyen bir diğer önemli faktör ise aslında denetimsizlik olmuyor değil ama zaman zaman yetersiz oluyor ya da bundan daha da önemlisi cezasızlık. Tip davranışları sergileyenler yani çoğu zaman ciddi yaptırımlarla karşılaşmıyorlar. İşte trafik magandaları ya cüzi bir para cezalarıyla bu işlerden kurtuluyorlar ya da işte çok ileri gidenler kolluk kuvvetleri tarafından gözaltına alınıyorlar. Yani kolluk kuvvetleri gerçekten çalışıyor ama kısa süre sonra maalesef bir takım yasalardan da faydalanarak bunlar ellerini kollarını sallayarak dışarıda geziyorlar. Bu durumda maganda aynı davranışı tekrarlamaktan çekinmiyor ama daha da kötüsü bence bu yetersiz cezalandırma maalesef daha önce toplumda kurallara uyanların da davranış biçimlerini bozuyor. Yani bu yüzden aslında cezalandırma gerçekten belli ölçülerde çok da önemli. Ayrıca yani magandalık niye var? Yaşam koşulları da bu tabloyu ister istemez besliyor. İşte gündelik hayatta biliyoruz işte uzayan mesailer, düşük ücretler, bazen yaşam pahalılığı, sürekli artan stres insanları yolda daha tahammülsüz ve agresif hale getiriyor. Trafik insanların biriktirdiği öfkeyi boşalttığı sahneye dönüşüyor. Magandalıkla mücadele Ve elbette cezaları artırmalıyız. Ama bunun ötesinde bence hani kültürel bir dönüşüme ihtiyacımız var. Hani saygı ve empati küçük yaşlardan itibaren çocuklara kazandırılmalı. Trafikte denetimler adil ve tutarlı bir biçimde yapılmalı. İnsanlara daha huzurlu ve insanca yaşam koşulları sunulmalı. Ancak bu şekilde magandalığın önünü kesebiliriz. Ancak magandalığı yapanlara da gerçekten hızlı bir şekilde ve ağır bir şekilde cezalandırma yapmak gerekiyor. Yani yaptıklarında bunları pişman etmeleri gerekiyor ve toplumun da bunu görmesi gerekiyor. Toplumun vicdanının rahatlaması için de bunların cezalandırılması çok önemli olduğunu düşünüyorum.